Böyle heh, durdu tamam. Değil mi? Şimdi bugün aldık. Pazartesi günü e, askımıza açıldı, asıldı. yirmi Mart'tan e, Nisan ikiye kadar muhtarlığımızda bütün muhtarlık arkadaşlarımız muhtarlık askısı e, kalacak. Yavaş yavaş gelmeye başladılar. Tabii bizler de artık e, vatandaş yardımcı olacağız. Çabuk gelsinler, baksınlar diyerekten biz de burada zaten yardımcı oluruz. Hayırlısı olsun. İşte adını, soyadını, oturduğu e, dairesini, oturduğu sitede kalan, apartmanda kalan, e, doğum tarihini, isim benzerliği olur, e, doğum tarihi ayrı olur. O zaman dikkat etmesi gerekir. Eğer öyle bir şey varsa zaten e, Nisan ikiye kadar başvurular yapılacak. Mahallemizde daha önce gelmiş kayıt olmamış vatandaşlarımız için Nisan ikiye kadar mutlaka e, Yüksek Seçim Kurulu'na gidip kendini kayıt etmesi gerekir vatandaşın. Misafir olaraktan geldiler ama şu anda şurada ikamet ettikleri için onlar nüfus dairesine veya Yüksek Seçim Kurulu'na gidip e, kayıtlarını yaptıracak. Ev kullanması için mutlaka kayıt olması gerekir. Yahut eğer burada kullanmayacağım derse e, deprem olan yerinde, yani ben kendi şehrime gideceğim dediği zaman gerekiyor, gidecek kendi şehrinde oyunu kullanacak. Seçmen üç bin yüz yüz elli civarında seçmenimiz var. Oy kullanacak seçmenimiz var.